Valilik her ne kadar ağaç katliamı tamamlandı diye bir açıklama yapmış olsa da Yaşar Anter söyledi. Tamamlanmadı efendim. Ağaçları kesmeye devam ediyorlar Akbelen'de. Şimdi bir bağlantımız var. Ağaç katliamı yapan Yeniköy Kemerköy enerjiye ödenen bir teşvik tutarı olduğu ortaya çıktı ki bunu da CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz ortaya çıkardı. Merhaba diyelim, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Maalesef biraz evvel muhabirimiz Yaşar Anter'den öğrendik ki ağaç katliamı sona ermemiş. Her ne kadar valilik bittiğini söylemiş olsa da bir haftadır devam ediyor bu ağaç katliamı. Tabii biz en başından itibaren Limak üzerinde durmuştuk ki iktidara yakınlığıyla bilinen bir şirketten bahsediyoruz. Bir teşvik tutarının açıklandığını söylediniz. Detayları sizden alalım efendim. Buyurun.
Evet, 2018 yılından bugüne kadar TEİAŞ'ın Türkiye Elektrik İletim AŞ'nin bu termik santrallere uyguladığı bir teşvik sistemi var. Bu teşvik sisteminin adı kapasite mekanizması teşviği demek. Yani diyor ki bu Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerinin şirketlerine siz diyor üretmediğiniz elektrik için üretime hazırda elektrik kapasitesini tutarsanız biz size elektrik ödemesi yapmayı garanti ediyoruz diyor. Yani adı garantili elektrik ödemesi. 2018 yılından 2023 yılının Mayıs ayına kadar Yeniköy Termik Santrali için ödenen toplam tutar 411 milyon TL. Kemerköy Termik Santrali için ödenen teşvik tutarı ise 603 milyon TL. Yani iki santral için İçtaş ve Limak firmalarına toplam 1 milyar 14 milyon liralık teşvik ödemesi yapılmış durumda. Yani ne için yapılmış? Üretilmeyen elektrik için. Aynı garanti ödemeli köprü, tünel, otoyolların bir başka şeklini de burada görüyoruz. Ödenen teşvik tutarının neye karşılık geldiği de bize büyüklüğünü gösteriyor. 1 milyar 14 milyon liralık bugüne kadar ödenen teşvik tutarı 100 bin asgari ücrete karşılık geliyor. Yani vatandaşımızın karşısına yeni vergiler olarak çıkan bu ağır faturanın sebebi işte verilen bu teşvikler ve maalesef de vatandaşımız da bu nedenle fakirleşmeye devam ediyor.
Peki YK Enerji'nin geçtiğimiz günlerde bir açıklaması oldu. Ona yönelik değerlendirmenizi de sormak isterim. Şöyle bir açıklama yaptılar. Evet, yani tam cümleler bu olmasa da biz basında çok şiddetli bir şekilde eleştiriliyoruz ama biz iş imkanı sağlıyoruz insanlara, cari açığı kapatıyoruz şeklinde açıklamaları vardı. Neler söylersiniz bununla ilgili?
O kadar çok ayrıcalık alıyorlar ki bir yandan evet istihdam sağladıklarını söyleseler de bu termik santraller özelleştirilen termik santraller olduğu için zaten özelleşmeden önce de burada aynı şekilde istihdam vardı. Yani dolayısıyla istihdam açısından aslında bir fark oluşmadı. Ama nasıl farklar oluştu? Burası Kemerköy ve Yeniköy termik santralleri 2014 yılında özelleştirilirken bu şirketlerin devlete ödemesi gereken toplam tutar 2 milyar 671 milyon dolardı. Böyle bir tutar vardı. 2017 yılına gelindiğinde bir ek sözleşme yapıldı ve dolarla olan bu borçlar, bakın ek sözleşmede burada dolarla olan bu borçların TL'ye çevrilmesi imkanı tanındı bu şirketlere. Yani AK Parti tarzı yap işlet devret modeliyle yapılan köprü, tünel, otoyollarda devletin bu şirketleri olan dolarla olan borçları TL'ye çevrilmezken aynı şirketlerin devlete dolarla olan borçlarının TL'ye çevrilme imkanı tanındı. Ve ne oldu? 2017 yılında Yeniköy ve Kemerköy termik santrallerinin devlete olan bakiye borcu 1 milyar 68 milyon dolardı. Bu tutarlar TL'ye dönüldü ve 6 yılda taksit imkanı getirildi. Normalde bu şirketlerin devlete ödeyeceği, faiziyle birlikte ödeyeceği tutar 1 milyar 292 milyon dolarken ödedikleri tutar TL'ye çevrildiği için o ödediği tutarın dolar karşılığı 726 milyon dolar oldu. Aradaki kamu zararı 566 milyon dolar. Yani bugünkü kurla 15 milyar liraya ulaştı. Şimdi toplam borcunun %21'ini bu adeta buharlaştıran bu kararı alan AK Parti hükümeti bu şirketi de dolayısıyla ihya etmiş, zenginliğine zenginlik katmış oldu. Ve bunu nasıl yaptı? Bu kararı nasıl aldı? Bakın burada hemen elimde 2017 yılında OHAL'de çıkarılan 683 sayılı kanun hükmünde kararname var. Bu kararname ile bu dolardan TL'ye bu şirketlerin devlete olan borçlarının çevrilmesi ve 6 yıl taksitlendirilmesi sağlandı. Ve bu kararın altında bakın kimin imzası var? Dönemin Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in imzası var. Şimdi aynı şirketler yine aynı ayrıcalığı talep ederek orman kesim izin süresi dolmasına rağmen Bu izin süresini kendileri esneterek, uzatarak, hukuki bir çerçeve oluşturmaya çalışarak Akbelen ormanlarında büyük bir doğa felaketine yol açtılar ve neticesinde bir yandan kolay yoldan zenginleşmenin tüm araçlarını AK Parti ile birlikte hareket ederek sağlarken diğer taraftan da tüm vatandaşların sahiplendiği ve mücadelesini verdiği doğa haklarını katlederek adeta Akbelen ormanlarında büyük bir kıyıma imza attı. Burada sadece insan yaşamı değil, aynı zamanda ormanda yaşayan hayvanların hayatını da yok etti ve yok etmeye devam ediyor. Bu alanı genişletmeye devam ediyor. Bu tip ormanların altında
Peki valilik bu açıklamayı yaptığı halde nasıl devam edilir hala? Valilik sona erdiğini açıkladı dün akşam çünkü. Ama biz biraz evvel bağlandık, hala devam ediyor ağaç katliamı. Bunun belli bir alanla sınırlandırılması gerekmiyor mu?
yani evet, yani aslında bu ağaç katliamının zaten yapılmaması gerekiyor. Şimdi bir yandan da açıklama yapıyor şirketler. Diyorlar ki, AK Partili yöneticiler de bu yönde açıklama yapıyor. Diyorlar ki biz işte şu kadar sayıda fidan dikeceğiz diyorlar veya dikiyoruz diyorlar. Böyle afaki kontrol edilemeyecek rakamlarda söylüyorlar. Ama anlamadıkları konu şu, orman yaşamı bir habitat. Yani fidan dikmek güzel, daha da fazla fidan dikelim hep birlikte ama bir ayı, bir tilki, bir tavşan dikemezsiniz. Orası onların yaşam alanı ve burayı katletmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla da şu anda sorduğunuzda orada revizyon yapıyoruz, kesilen ağaçları taşıyoruz diyeceklerdir mutlaka. Ancak iyi niyetli olmadıkları ortada ve bir yandan da bilimsel olarak
Kesilen ağaçlar kökünden sökülmediği, yani özel bir önlemle sökülmediği sürece taşınması mümkün mü o ağacın? Kökünden, yani kökleri orada kaldıktan sonra testereyle kesilen ağaç nereye taşınabilir?
tabii bu mümkün değil. Yani onları bir kereste olarak aslında, yani bir meta olarak satılabilir ticari bir ürün olarak gördüğü için AK Parti zihniyeti zaten kesiyor.
Tabii. Tabii.
Ama aslında bilimsel olarak biraz daha belki maliyetli ancak çok daha doğaya uyumlu maden çıkarma yöntemleri de var. Aslında ormanı yerinde bırakarak altına girip altında galeriler açarak buradaki kömürü almak da mümkün. Ancak bu yolu AK Parti'nin,
Çok yüzeyde olduğu söylendi sanırım diğer kanattan. Çok yüzeyde olduğu için böyle bir yola, yönteme başvurdukları söylendi.
hayır, yani çok yüzeydeyse ve belirli bir derinliği yoksa zaten buradaki kömür rezervini çıkarmanın da bir anlamı yok. Demek ki geniş alanda ve derinlikte bir kömür rezervi yok demektir. O zaman bu kadar ağaca kıymanın bir anlamı yok. Eğer burada belirli bir rezerv varsa, ki bildiğimiz üzere var, Yani bir belirli bir oranda var. Yani 4 yıl 5 yıl sürecin içinde çıkarılabilecek kadar bir rezerv var. Bunu da yüzeyin belirli bir derinlikte altından galeri yöntemiyle çıkarmak mümkün. Yani ben bir Zonguldak milletvekiliyim ve biz maden bölgesindeyiz.
Tabii.
Madencilik kültürü bizim bulunduğumuz bölgede oldukça yaygın ve hepimizin de hücrelerini işleyen bir kültürdür. Dolayısıyla bunu burada yapmak oldukça mümkün. Bunu biliyoruz. Zaten Ege'de yakın bölgelerde de yüzey ve belirli bir derinlikte olan ormanların altındaki madenleri farklı tekniklerle çevreye ve doğaya zarar vermeden çıkaran örnekler de mevcut. Ancak burada adeta yangından mal kaçırır gibi hareket eden bir anlayış görüyoruz. Hızla orada doğa severler var. Ormanlarda, yani ormanın kesin izin süresi dolduğu halde bu yönde bir itiraz gelmeden, gelişmeden veya itirazları bastırarak vatandaşlara tazyikli su sıkarak, biber gazı sıkarak ve şiddet uygulayarak ve asker ve doğa severleri, aktivistleri karşı karşıya getirecek bir AK Parti politikası görüyoruz. Bu çok tehlikeli, çok sakıncalı.
Ama valilikte askerlere saldırıldığını, daha doğrusu güvenlik kolluk kuvvetlerine, güvenlik güçlerine saldırıldığını söylüyor Muğla Valiliği de yaptığı açıklamada.
Ancak yani asker bizim askerimiz, güvenlik kolluk kuvvetleri bizim kolluk kuvvetlerimiz, aktivistler de bizim aktivistlerimiz.
Tabii.
Yani bunları karşı karşıya getirmekten AK Parti sürekli kendisine siyasi bir menfaat ve politika alanı genişlettiği bir süreç oluşturma çabasında. Bunu çok ülkemiz açısından çok tehlikeli buluyoruz. Ama şunu bilmeleri gerekiyor. Günün sonunda ne doğa severler mücadelesinden vazgeçecek, ne bizler vazgeçeceğiz. Yani biz doğamıza sahip çıkacağız.
Peki.
Alternatif enerji üretme yollarındaki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve yine buradaki kömürün, yani yeraltı zenginliğimizin çıkmasını sağlayacağız. Ama bunu doğaya uyumlu bir şekilde yapacak metotları kullanacağız. Yani bunu bir şekilde kamuoyuna ve AK Parti'nin bu acımasız ve vicdansız politikasını, bu kutuplaştırma politikasını sürdürenlere göstereceğiz.
Peki.
Burada Akbelen'de verilen mücadele sadece Akbelen'i ilgilendiren bir mücadele değil. Burada hepimizin gösterdiği direnç aynı anda Akbelen'de bizi üzecek bir noktaya ulaşsa da Türkiye'nin farklı ormanlarını da kurtaran bir yolun kapısını aralamış oluyor.
Bir sembol, bir sembol diyorsunuz.
Evet, o nedenle mücadeleye devam edeceğiz ve bu şirketlerin kar hırsı nedeniyle bu yöntemi seçtiğini tüm kamuoyuna aktaracağız ve hukuki yolları da kullanacağız.